Koydum, açtım. Go go go.
Heh, geldim.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu'ndan Serdar. Bugün sizinle Berk'le Adventure Map oynuyoruz. Map'in adı Kaçırılma. Yanında işte.
Kaçırılış. Kaçırılma kaçırılış.
Aha.
Hadi.
Şimdi ben burada itemler var diyor. Burada görüş mesafesi normal alın diyor. Normal olmuyor. Biz 1.7.2'de oynuyoruz. Al sana bir elma. Normal clock falan onları ayarlamıştım ben. Hadi gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Go go go. Chest var içeride. Iron Pickaxe çıktı. Kırıyor.
Başka bir şey yok mu?
Nope. Niye ben bu şarkı söylüyorum? Çok gıcık.
Şimdi bir dakika.
Şimdi burada lütfen yardım et diye bir şey var. Aldım onu, okuyorum.
Haritalara bak. Oy. Aman.
Dur dur dur. Eğer ki birine korkursa bizi öldükten eğer ki yapabildiğimiz bizim çocuğumuzu kurtar. Çocuğu varmış lan adamın. Bizim buraya gelmeden için geldik. Ve tuzağa düştük.
Şu kız herhalde.
Tuzağa düşmüşler. İki kişiler galiba. Üç oğlumuz ve iki ve kızımız kaçırılmış. Üç tane oğlu varmış ve kızı kaçırılmış. Daha önce hiç böyle yaratıklar görmemişler. Büyük örümcekmiş. Ne? Büyük örümcekler, birisi zehirliymiş. Biz böyle hücreye kilitlediler. Hücreye kilitlemişler. Asla çıkamayacağımı söylediler ve çıkamamışlar. Belli ölmüşler. Çocuklarımızı aldılar ve işte bu resmi al. Bu biziz, Marsha ve Chester'mış. Adamların adı. Lütfen eğer ki çocuklarımızı bulabilirsen bunu onlara ver. Böylece ne kadar mutlu bir aile olduğumuzu hatırlasınlar. İşte bu da kızımın resmi. Onu isim Şapon. Shannon.
Attım sana kızları şeylerin resmini.
Bir de Mickey varmış. Köpeğiymiş. Sahip ödediği şeylerin hepsi onlarmış. Marsha ve Chester yazmış bunu. Teşekkür ediyorlar bize. No problem.
Okey.
Şimdi bakalım map'e. Oo. Oo. Baba iyiymiş ha, bıyıklı. Kadına, kıza bakalım. Bir tane, üç tane erkek varmış.
Aklıma bro.
Onlar nerede?
3 tane erkek mi? Orada sadece bir tane kız var.
Map şöyle yazıyordum. Neyse. Al sana kılıç atayım. Şuraları kırmamız gerekiyor çünkü yol bu taraftan gidiyor büyük ihtimalle. <sighs> Tamam. Şöyle koyayım. Go go go. Berk'te lag var galiba.
Vay.
Lag. Lag. Cephanelik. Cephanelik.
Olabilir.
Madende cephanelik ne işe yarıyorsa. Atlıyorum.
Vay güzel yapmışlar ya.
Alt tarafı iyiydi hani. Fark etmedim sanmayın. Şurası çok detaylı bir.
Atladım.
Oh, üzerime geldim, korktum lan. Torçları koy.
Karanlık olduğundan dolayı torch koyuyoruz. Game Mode 2'de mi oynanıyor 3'te mi bilmiyorum ama ben herhangi bir şeyde oynamıyorum. Kaydetme noktası diyor. Şurada bir tane kaydettim ben.
Ha, kaydet şimdi, ben kaydederim.
Bir chest daha buldum. Anahtar diyor.
Oku. Şurada bir tane yay var, alayım ben onu.
Bu aptal kız tekrar kaçtı. Anahtarın lavın altında saklasam iyi olacak diyor. Neyin anahtarı? Şurada ne vardı?
Şurada bir yol gibi bir yer var. Bakayım.
Fark etmemiştim.
Ha, orada bir tane kapı var. Şuradan. Burada ne var lan?
Ne var lan?
Üst kısımda.
Ana.
Buradan gideceğiz, tamam. Büyük ihtimalle buradan gideceğiz.
Ya şu kapı, anahtar falan filan aradan galiba. Ah. Ah. Oha lan, karşıda kocaman bir şey var.
Ben bayağı acıkmışım.
Diamondlar var. Oo, aşağısı çok havalı lan. Oğlum olay burada geçecekse çok küçük bir yer. Neyse go.
Küçük mü? Bayağı büyük ya.
Ne bileyim, iç tarafını bilmediğimiz için bana küçük geldi şu anlık.
Ya ben düşeceğim buradan.
Ben de düşebilirim, kasabiliyor arada.
Parkur sıfır.
Oy, oy, oy. Ben burada gidiyordum lan, daha başta gidiyordum.
Bekle şunları kırayım.
Doğru, kır. Tehlike. Bak şunların üzerine durursan damage yemezsin. Ne yemedim orayı. Oha, çok yüksek. Oy anam. Çok damage yiyorsun ya.
Bekle. Canın da olsun öyle atla ya.
Yok yok, no problem, ben proyum. Kastı ya. Oha kastı. Onun lav var ya ondan ya, kesin ondan. Uy. Bura herhalde. Lav dediğine göre abi. Aa, lagdan altını gördüm. Chest var. Oo. Tamam beyler, gördük yolu. Bir dakika. <laughs> Geldik tamam. <laughs> Şurasının geçmesi için video durdurdum.
Bekle.
Ancak öyle de geziyor. Kure kafam çarpabilir, o yüzden pro hareketlerimi kullanarak karşıya geçeceğim.
Ben kesin düşeceğim ya.
Evet.
Aa, düşmedim. Şimdi bir dakika.
Şimdi buradan
Meşaleleri al. Abi, ya. Bir tanesi yere düştü. Tamam.
aşağıda bir şey var.
İlk sen atla. Ya.
<laughs> Hadi be.
Aa, su var. Aynen. Aç chest.
Gelin. Ananı. Boğulmayalım lan. Düğme, buton buldum. Düğme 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 düğme. Nasıl kaçacağız? Nasıl gidiyoruz?
Orada şey var.
Kapı sıfır. Go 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 go.
Düğme aldın değil mi? Tamam. Şu kapıyı açacağız.
Heh, geldik beyler, tamam.
Devam.
Buraya koyuyorum ben butonu. Koydum, açtım. Go go go.
Heh, geldim.
Sen gelme uç.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Ah. Köy sesi şey var, köy sesi var.
Şuraları ben ışıklandırayım.
Lever var.
Oo bir dakika. Burada bir sürü chest var.
Hadi be.
Aynen ama bir dakika ilk önce şuraya bakalım.
Oh,
Yavaş lan.
korktum lan. Yemin ediyorum korktum. Oh, bacağımı vurdum lan masaya. Ah.
<laughs> Ha orada bir sürü lever var bir dakika.
Oç, önüme düştü ya. Videoda görürsün bak, yemin ediyorum titredim.
Ayağını mı vurdun?
Evet. Tamam. Devam beyler. Aa, çok korktum daha demin lan.
Devam.
Ben bunu video başına koyarım ha.
Koy.
Beyler. Bu arada. <laughs> Ben şimdi beyler diyorum ama yani ben izleyen kızlar da var.
<laughs>
<laughs> İzleyen kızlar da vardır. Aa, ne oluyor?
Abi. İki canım var benim.
Abi.
Ay.
Ya. <laughs> Oha, 4 tane tecavüz arıyorum ben. Teleport ol çabuk.
Bekle geliyorum.
Çabuk teleport.
Ha itemler gitmiyor bu arada.
Aa, çok güzel de öldüm.
<laughs> Tamam gel bekliyorum.
Lan gel, ölmedin daha, çabuk gel.
He.
Aa, öldüm be.
Tamam hadi gel bekliyorum.
Ya oğlum ya. Sen ne zaman teleport olmadın ki?
Ya ne bileyim o an aklıma gelmedi.
Aa. Dışarıda kaldım sandım.
Yine öleceğiz. Gel yine öleceğiz.
Zorla bu örümcekler çok çıkıyorlar. Her yere spawner koymuş.
Oğlum daha biz buraya bakmadık.
Burada ne var ki oğlum, bomboş oda.
<laughs> Şunlardan ben hep merak ediyorum. Tamam hadi go.
Oh Mario, Mario, Mario. Ben sana vurdum, pardon kanki.
Gir gir abi.
Ben parkur yeteneği kullanarak.
Kaldım. <laughs>
Oo, chain set buldum. Oo.
Abi biz burada adamı şey öldürelim anasını satayım.
A a a a a. Damage vur. Oh neyim? Oh yeah, havada vuruyorum önce. Yeah. Aha, demir kılıç buldum.
Başka ne var burada?
O üzerime düştü şerefsiz.
Oo bir sürü ok. Oh yeah. 18 tane ok var.
O ölme lan, ölme. Ölmedim, tamam. Ben set dizdim. Ben gidiyorum reis.
O.
Korktum.
Bekle geleceğim. Abi 3 ve
Yemeği konuşamadım. Yemek falan varsa bana getir. Ben şu kitabı okuyayım. Kapı 4'e gitmeden önce 9 tane altın külçesi bulmalısın. Kapı 3'te geldiğinde hepsini olmak zorundasın. Hepsini hapishane kapısını açabilmek için bir altın bloğu kapının piramidin tepesine koymalısın. Meşale altını yerleştir. Ve daha içini kapat diyor.
kalbim var. Oha abi sen ölmezsin ki.
Niye?
Benim bir kalbim var yani bu halimde. Hadi atla. Piş.
Yol bulmamız lazım hemen. Şurada bir tane
Abi bir dakika. Şuradan gel.
VCC.
Öleceğim lan.
Yanlış olan gözük.
Yok yok doğru.
İki kalp, bir kalp. Pıt. Oh, gitme diyeceğim. Kaydetme noktası.
Patates kızartması, kavun, elma, et, kurabiye, pişmiş tavuk.
Boş bak, boş diyor bak. Boş da boştur.
Ya ben hep bunları ediyorum. Boş mu dolu mu acaba? Bir kere tıklayayım bir tanesine. Abi sevdiğim bir şey tıklayayım bir dakika. Aa, patates verdi.
Hadi be.
Harbiden de verdi bak, haşlanmış patates.
Hani lan nerede vardı?
Tamam. Bilmiyorum, verdi bir yerde.
Tamam bir daha basma. Kesin hack vardır onda. Aha.
Pişmiş tavuk.
İyi şanslar şey buldum. Ay dur şunu alayım, lazım olur bu.
Kaydettim ben bir dakika. Şu örümcek gözünü bırakayım. Şuraya atayım.
İyi şanslar demiştim. Merhaba Steve. Evet seni biliyorum, başarılı olman için her şeyi yapacağından eminim. Emin olabilirsin. Benim mağarama benim kurallarım.
Ben atladım.
Şansa ihtiyacın olacak falan filan dedi. Benim şansa ihtiyacım olmaz kardeş.
Şansa ihtiyaç. Hadi ya, burada parkur gibi bir yer var. Aa, silverfish aynen.
Silverfish mi onlar? Sesinden anladım silverfish'leri.
Uzaktan uzaktan indiririm ben dur.
<laughs> Uçarak vurdu.
Abi
<laughs>
Allah'ım ya. Bekle şimdi.
Çık çık parkur yeteneklerini konuşturacağım.
Abi bir dakika, şöyle atla direkt. Tamam ben çıktım.
Uh-oh.
Sen yine. Tamam. Ben geçtim karşıya. Seni geçirtmeyeceğim ben. <laughs> Abi.
Za.
<laughs> Hacker by Serdar.
Oh, ne oldu lan? Kaldım içeride, dışarıda kaldım.
Tamam TP'len çabuk gel oğlum, kapanıyor burası ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapmamız lazım?
Ne diyor lan, ne oluyor?
Ne yapmamız lazım? Ne?
Kır abi ya, kır.
Neyi kırıyoruz?
Yün yani taş kıramayız.
Öleceğim lan, çabuk hadi çabuk. Kır kır kır.
Tamam gel. Oha bayağı iyi yapmışlar.
Feci kurtuldum ha. Potato.
Ha, kaldı burası. Yeah.
Ya motherfucker. Aslında burada yaşayabilirdik yani. Silverfish hesabına geliyor.
Tamam.
Nereye çıktı?
Kapı 2. Ben direkt girdim.
Kapı 2. Bak ben de girdim.
Oo düşüyoruz.
Na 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 na. Oy öleceğiz sandım ha bir an. Na na na. Na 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 na. Kendimi testere gibi hissediyorum. Sanki kafes burası, kaçmaya çalışıyoruz böyle. Ah şey buldum.
Ya zıplarken ağa takılmak gibi.
Kaydetme noktası çaktım.
Tamam ben de kaydedeyim.
Uzak durun köpek mik.
Ay örümceğine şimdi. Chest'te ne vardı?
Hı.
Aldım.
Ne diyor? S. Örümcek simit yazmış yine.
Sakın bu çalıkları
Öldürüldü. Abi öldürmüş köpek şeyi.
Kimi?
Köpek şeyi öldürmüş. Köpek Mickey işte be.
Hadi ya.
Gitmiş köpek. Köpecik.
Sakın bu çalıkları...
Lan çok şeyler geliyor, şeyler geliyor çabuk.
Ya dur oğlum, şunu okusaydım ben ya.
Lan kes şunu. Arkanda. Ne diyor?
Sakın bu çalıkları sulamaya cüret etme. Ne var şimdi burada? Yani ne?
Niye kırdın oğlum ya? Bu ne lan? Adamlar buraya yapmayı unutmuş galiba.
Şşt. Kapı iki sonu.
Gir. Nere bura? Ha yine vadiye geldik. Oy.
Aa, itiyormuş bak.
Şerefsiz. İkisi şeye bak.
Ya buradan suya atlayacağız. Atla. Hop. Atladım ben. Torç yok mu ya? Kapkaranlık burası.
Uy, ne diyor, ne diyor burada?
Bu ne lan?
Büyük bir portakala benziyor. Başım ağrıyor.
Harbiden de portakal bak bu.
Başım ağrıyor.
Çok da güzel portakal yapmışlar. Tebrik ediyoruz.
Niye heceleri kokuyor bilmiyorum ama. Böyle işte.
Kız mı elbette ki. Lan bir adam bir kızdan ne ister ki ya?
Tecavüz edecek. Sağ ol. Şunları okuyayım bir. Kız mı? Elbette ki ölecek tabii. Tıpkı ailesi gibi. Şu an çok aç. Sadece bizim yemek salonumuza gel. Onun için harika bir zehir hazırladık. Herkesi kurtaramazsın Steve. Ben herkesi kurtarırım reis. Buradan girdim ben içeri.
Suyun altına falan bir şey yok muydu?
Hı? Suyun altında bir şey var mıydı?
Suyun altına falan. Ya olabilir belki.
Dışarıdan çok feci sesler geliyor galiba, kavga çıktı. Ne oluyor?
Ne kavgası lan?
Bilmiyorum. Yok suyun altında bir şey bence şu an.
Tamam o zaman. Hop.
Go go go.